Okyanusun en karanlık derinliklerinde, güneş ışığının asla ulaşamadığı bir yerde, insanlık tarihinin en büyük sırlarından biri yatıyor. Bu sadece bir gemi batığı değil. Bu, imparatorlukların hayallerini süsleyen, uğruna savaşların çıktığı ve yüzyıllardır define avcılarının rüyalarına giren bir efsane. Tam 17 ton. Yanlış duymadınız. 17 ton saf altın, gümüş ve paha biçilemez zümrütler. Bugünkü değeriyle 20 milyar doları aşan bir servet. Adı San Jose Kalyonu. İspanyol İmparatorluğu'nun gururu, denizlerin gördüğü en yüklü hazine gemisi. 1708 yılında Güney Amerika'nın zenginliklerini İspanya kralına götürmek üzere yola çıktığında sadece altın taşımıyordu. Aynı zamanda yaklaşan felaketin tohumlarını da taşıyordu. Çünkü bu kadar büyük bir hazine sadece dostların değil, düşmanların da iştahını kabartır. Ve o dönemde denizlerdeki en büyük düşman İngiliz Kraliyet Donanması'ydı. San Jose sadece bir gemi değildi, yüzen bir bankaydı. Ve bu banka tarihin en büyük soygun girişimine sahne olmak üzereydi. Tarih 8 Haziran 1708. Yer Kolombiya'nın Cartagena açıklarında Baru Yarımadası yakınları. İspanyol Veraset Savaşı tüm şiddetiyle devam ediyordu. İngilizler San Jose'nin rotasını ve yükünü öğrenmişti. İngiliz komutan Charles Wager'ın tek bir emri vardı. Ya hazineyi ele geçir ya da kimseye yar etme. Akşam saatlerinde İngiliz filosu San Jose'yi kıstırdı. Top sesleri Karayip gecesini yırttı. Bu bir deniz savaşı değildi. Bu bir infazdı. Ve sonra o korkunç an geldi. İngiliz gemisi Expedition'dan atılan bir top mermisi San Jose'nin barut deposuna isabet etti. Denizin ortasında devasa bir ateş topu yükseldi. O ihtişamlı gemi içindeki 600 denizci ve dünyanın en büyük hazinelerinden biriyle birlikte saniyeler içinde sulara gömüldü. 17 ton altın okyanusun soğuk ve karanlık dibine doğru bir daha asla geri dönmemek üzere süzüldü. Sadece birkaç kişi hayatta kalabildi. Geriye kalansa yüzyıllar sürecek bir sessizlikti. Yüzyıllar geçti. Krallıklar yıkıldı, yeni ülkeler kuruldu, teknoloji gelişti. Ama San Jose, Karayip Denizi'nin 600 metre altında sessizce yatmaya devam etti.
Zamanla gerçekler efsaneye dönüştü. Define avcıları için San Jose, denizlerin kutsal kasesiydi. Birçokları onu aramak için servetlerini harcadı, bazıları hayatlarını kaybetti. Okyanus sırrını inatla saklıyordu. Ancak 21. yüzyıla gelindiğinde insanoğlunun teknolojisi nihayet okyanusun derinliklerine meydan okuyacak seviyeye ulaştı. Artık sadece haritalar ve pusulalar yoktu. Gelişmiş sonarlar ve insansız denizaltı robotları vardı. Arayış yeniden başladı. Ancak bu sefer işin içinde sadece macera değil, milyar dolarlık bir hırs vardı. Ve nihayet 2015 yılında dünya basınına bomba gibi bir haber düştü. San Jose bulunmuştu. Kolombiya hükümeti batığın tam yerini tespit ettiklerini açıkladı. İlk görüntüler nefes kesiciydi. Yunus figürleriyle işlenmiş bronz toplar geminin kimliğini şüpheye yer bırakmayacak şekilde doğruluyordu. Ancak hazinenin bulunması hikayenin mutlu sonu olmadı. Aksine yeni ve daha karmaşık bir savaşın başlangıcıydı. Lanet bu sefer şekil değiştirmişti. Gemiyi kim sahiplenecekti? Geminin kendi sularında battığını iddia eden Kolombiya mı? Geminin 300 yıl önce kendi bayraklarını taşıdığını söyleyen İspanya mı? Batığın yerini bulmada yardımcı olduklarını ve pay istediklerini belirten Amerikalı kurtarma şirketleri mi? Yoksa o altınların ve zümrütlerin asıl sahibi olan Güney Amerika'nın yerli halkları mı? 20 milyar dolarlık bir pasta masanın ortasında duruyor ve herkes elinde bıçakla bekliyor. San Jose Kalyonu 300 yıl önce İngiliz toplarıyla batırılmıştı. Bugünse mahkeme dosyaları ve diplomatik krizlerle tekrar batırılıyor. Hazine hala orada, denizin dibinde. Belki de çıkarılmamak üzere orada kalmalı. Çünkü o sadece altın değil, aynı zamanda sömürgeciliğin, savaşın ve insan hırsının acı bir anıtı. Sizce San Jose'nin hazinesi kime ait? Yüzyıllardır onu saklayan okyanusa mı, yoksa onu paylaşamayan insanlara mı? Bu, okyanusun dibindeki 17 ton altının, San Jose'nin lanetli hikayesiydi.